Merhaba herkese. Şimdi devamlı arıyorsunuz tabii ki. Bütün telefonları açmam da mümkün değil. Çünkü bir taraftan da evin dışında veya içinde olmayalım diyoruz. Kendimizi dışarıda tutalım diyoruz. Telefonlar da bir ara kesildi. Depremden bahsediyorum tabii ki. Öncelikle böyle bir mesaj vereyim ve bu mesajı da hem sosyal medyadan hem de hem Twitter'dan hem Instagram'dan da paylaşayım dedim. Valla ben yani bu kadar şiddetli bir deprem yaşamadım, görmedim şimdiye kadar. Saat zannedersem 3'e 8 vardı veya 7 vardı. Tam olarak bilmem mümkün değil. Biz de dışarıdan gelmiştik Armağan'la birlikte. Evin içine girdik. Paketler vardı. Daha sonra odaya geçtik. İkimiz de odadayız ama. Ve bir şey sallanmaya başladı ama yani anlam veremiyorsunuz ne sallandığına. Sonradan dank ediyor kafaya. Ya bu sallanıyor ama bu deprem diyorsunuz. Ve çömeştik olduğumuz yere ve kesilmedi bir türlü. Yani bitsin diyorsunuz. Bitsin, kendimi hemen dışarı atayım. Ve sallandı da sallandı, sallandı da sallandı. Allah'tan ev tek katlı olduğu için pek gidip gelmedi böyle. Ama şöyle dedim içimden, ya Yaradan dedim bitir şunu artık. Yani bitsin bir an önce, kendimi dışarı atayım. Eşimle birlikte ve epey bir sallandıktan sonra alttan da hissediyorsunuz böyle. Alttan da hissediyorsunuz böyle. Ve kendimizi dışarı attık. Ondan sonra arabanın bulunduğu o dört tarafı açık yer vardı. O bile böyle ahşap yer gidip gelmiş, gidip gelmiş. Şu anda Seferihisar'da elektrik yok. Seferihisar'ın mahallesi vardır Sığacık, deniz kenarında, Ege Denizi'ne açılır o. İşte orada orada da meydana geliyor deprem. Ve biz de öğrendik daha sonra 6,6 büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Denizde oluyor ama biz en yakın noktayız buraya. Sığacık ve Seferihisar en yakın nokta. Kuşadası en yakın nokta. Urla en yakın nokta. Çeşme en yakın nokta ve buradan itibaren İzmir'e gidiyor. Annem İzmir'de oturuyor bir apartmanda. 4. 5. kat. Evdeki bazı şeyler, cam eşyalar düşmüş, kırılmış. Kadıncağız panik halinde tabii tek başına. Hemen aşağı ineceklermiş şimdi, aşağıda bekleyeceklermiş. Kemeraltı'nda arkadaşım var, onunla konuştum. Ben dedi hayatımda böyle bir sarsıntı görmedim dedi. Tabii İstanbul depremi bambaşka ama bu da çok kuvvetliydi. 6,6'dan bahsediyoruz. Bir eski binadır Kemeraltı'ndaki binalar. Bina gitti geldi diyor. Kendimizi zor dışarı attık. Bir başka bilgi daha paylaşayım. O arkadaşımın eşi İzmir'de arabanın üstünde, direksiyon başında ve şehir içerisinde, tabii şehir içerisindeki trafik de yavaş gidiyor. O kadar da akıcı değil. Araba gitmiş gelmiş. Düşünün bakın, yani öyle bir hareket var. Depremin yer hareketinden dolayı, sarsıntısından dolayı asfalt oynuyor ve diyor ki direksiyona hakim olamadım, araba gitti geldi diyor. Şu anda konuştuğum kadarıyla Seferihisar'da herhangi bir sıkıntı yok. Şehir merkezinde de birkaç arkadaşım var, onlarla konuştuk. Dışarıda bekliyoruz. Sığacık'ta da çok fazla bir sıkıntı olmadığını Duydum. En azından çıkmadım ama duydum ve insanlar da sokakta. Tabii bunun artçısı da çok olacaktır diye tahmin ediyorum ben önümüzdeki saatlerde gece. Ama işte hepimiz, Türkiye'nin büyük bir kısmı zaten deprem bölgesi altında. Profesörler de bunu hep söylüyorlar, ediyorlar. Tabii bu mutlaka birçok yerde de hissedildi. İstanbul'da da hissedildi, Salihli'de hissedilmiş, Manisa'da hissedilmiş, Çanakkale'de hissedilmiş, Balıkesir, Bursa'da hissedilmiş. İlk akla gelen soru acaba bu İstanbul'daki depremi tetikler mi, tetiklemez mi? Ama benim bildiğim kadarıyla buradaki depremler böyle aşağı doğru gidiyor. Şöyle yataylamasına değil, böyle aşağı doğru gidiyor ve kendine özgü olduğu söyleniyor buradaki depremlerin. Ama tabii ki bunu en iyi bilecek olan yine deprem profesörleri. Deprem gerçeğiyle yaşadığımızı da unutmamak gerekiyor. Allah'tan evimizi sağlam, <laughs> iyi yaptırmışız zamanında. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık çok şükür. Bir daha yaradan böyle bir felaket, böyle bir şey, sarsıntı yaşatmasın. Biz iyiyiz, sıkıntı yok, ailecek iyiyiz. Burada üstünde yaşayan tüm canlılar olarak iyiyiz bu toprak parçası üstünde. Herhangi bir problem yok. Seferihisar'da da şu anda elektrikler kesik sadece. Ama büyük kentte İzmir'de epey bir yıkılan, epey demeyeyim ama böyle hasar gören binaların olduğunu söyledi demin az önce arkadaşım. Tam net bilgi olmamakla birlikte herkese geçmiş olsun.